Ama sana benim bir daha aramamanı söylemek istedim. O yüzden açtım.
Anlamadım. Neden, ne yapmışım ki ben?
Ya bilmezden gelme. Sen benim yaşadığım yeri kurşunlatacak kadar kötü bir insansın. Bilmediğimi sanma.
Bir dakika, bir dakika. Neden bahsediyorsun sen Dünya? Ben öyle bir şey yapmadım.
Nasıl yani? Dün gece burayı kurşunlatan sen değil misin?
Hayır.
O zaman sen değilsen kim peki?
Gerçekten bilmek istiyor musun? Alo Dünya.
Söyle. Dinliyorum.
İkiz kardeşin Cihan.
Cihan mı? Cihan mı? Cihan mı gelmiş?
Evet. Cihan dönmüş Dünya. Cihan senin ikiz kardeşin, öyle değil mi? Dünya orada mısın? İyi misin?
İyiyim. İyiyim de. Peki sen onun benimle olan bağlantısını nereden öğrendin? Sen Cihan'ı nereden tanıyorsun?
Ben mahalleyi Noyan'dan korumak isterken birini arıyordum. Sonra beni Cihan'la tanıştırdılar. Ama benden Cengiz diye seslenmemi istediler. Senin ikiz kardeşin olduğunu ben de yeni öğrendim.
Senin abinin adı neydi Dünya?
Cihan, ikizim. Neden ki?
Neden gitti?
Babamla kavga etmişlerdi.
Ama neden?
Bazı kirli işlere bulaşmıştı. Sonra da babam onu evden kovdu.
Peki Cengiz diye bir akraban var mı?
Hmm. Bildiğim kadarıyla yok.
Teşekkürler. Çekilebilirsin.
Peki benimle olan bağlantısını nasıl öğrendin?
Cihan ailenizin başına gelen felaketleri yeni öğrenmiş Dünya. Babanın intiharının arkasında da Noyan'ın olduğunu düşünüyor. Bu yüzden konağı kurşunlamış. Niyetini sorgulayınca anlayabildim ben de kim olduğunu.
İyi, iyi de bütün bunları nereden öğrenmiş olabilir?
Bilmiyorum Dünya. Gerçekten bilmiyorum.
Kemal, Sen Cihan'a benim konakta olduğumu söyledin mi?
Hayır, elbette söylemedim. Açıkçası niyetini bilmediğim için sana sormadan bir şeyler söylemek istemedim tabii ki.
İyi yapmışsın. Cihan benim konakta olduğumu öğrenirse işler çok daha karışabilir.
Sen nasıl istiyorsan öyle yaparım ben Dünya. Bunun için sakın endişelenme, olur mu?
E, Kemal, benim şimdi kapatmam lazım. Bir haber olursa bana mesaj atar mısın?
Dünya, peki Cihan'ın anlattıkları doğru mu? Baban gerçekten Noyan yüzünden mi intihar etti?
Yok öyle bir şey.
Bugün nereye gittiniz Sinan'la?
İdil'i gezdirdik.
Kime sordunuz? Noyan Bey'i duyarsa.
Ya sus artık Perihan!
Noyan Bey gönderdi bizi zaten. Haberi var. Ama senin haberin yok. Biliyor musun neden? Çünkü bir değerin yok senin. Noyan Bey seni sevmiyor. Meral Hanım için olmasan da olur.
Haddini bil.
Ya, oğlum bile sana tahammül edemiyor. Ama burada oturmuş, ben de Leyla'ya zulmederek kendini böyle önemli hissetmeye çalışıyorsun. Değilsin Perihan, değilsin.
Söylediklerimin gerçek olduğunu sen de biliyorsun.
Meral Hanım'ın çarşaflarının değiştirilmesi lazım. Yemekten önce egzersizleri var. Beş dakika içinde aşağıda ol.
Beni senin kurtaracağını biliyordum. Hep sana inandım. Hep sana inandım. İşte o gün geldi.
E kilitlememişsin kapını.
Ee, unutmuşum.
Noyan Bey kahvesini havuz başında içmek istediğini söyledi. Onu söylemeye geldim.
Teşekkür ederim. Hemen geliyorum.
Dünya, sen iyi misin? Bir sorun yok değil mi?
İyiyim, iyiyim. Ee, dün gece pek uykumu alamadım o yüzden. Yoksa iyiyim, teşekkür ederim. Merak etme.
İyi, tamam o zaman. Bugün de herkesler bir garip. Anlamadım.
Herkes derken?
Perihan Hanım'ın da yüzünden düşen bin parça. E, tamam, iyi sen sorun yok o zaman. Ben aşağı iniyorum kahveyi hazırlamaya. Sen de toparlan hadi, herkesler uyandı.
Günaydın annem.
Günaydın oğlum. Bak sofra hazır. Hadi gel. Çaylar da demlendi.
Vallahi anne acele işlerim var, çıkmam gerekiyor. Kahvaltı yapamayacağım.
Ne demek kahvaltı yapmayacağım Kemal? Otur çabuk şuraya. İki lokma bir şey ye.
Anneciğim ben de sana işlerim acele diyorum. Merak etme alırım yoldan bir şeyler, tamam?
Bak oğlum. Yüreğim ağzımda geziyorum. Beni korkutma. Dün akşam da öyle hareketli bir telefon konuşmasına şahit oldum.
Yok anneciğim bir şey. Normal işlerim var işte.
Normal mi Kemal? Bizim hayatımızda normal olan bir şey mi kaldı? Evimiz taşlanıyor. Her gün mahallede acayip şeyler oluyor. Vallahi de billahi de çok korkuyorum evladım. Bak bana bir şey anlatmazsan şuradan şuraya gidemez.
Tamam anne. Tamam anlatacağım. Ama önce bir otur. Sakin ol, tamam mı?
Bak tamam anne tamam anne diyorsun ya. Daha çok korku çöküyor içime evladım. Hadi anlat bana. Bak üzme beni. Ezme şu yüreğimi.
Anne, hatırlıyor musun? Senin Cihan adında bir öğrencin vardı. Bu Memduh Bey'le Hediye Hanım'ın oğlu.
Hatırladım, cenaze zamanı konuşmuştuk. Dünyanın ikizi.
Evet.
Ay çok akıllı çocuklardı ikisi de.
İşte maalesef o Cihan büyüyünce bir takım karanlık işlere bulaşmış. Uzaktaymış uzun zamandır. Hatta cenazeye de bu yüzden gelmemiş. İşte haberleri alınca yeni dönmüş eve.
Oğlum bu ailenin karanlık işlerle ne işi olabilir?
Ailenin değil anne. Sadece Cihan.
Mafyanın içine girmiş. Ayrıntıları ben de pek bilmiyorum tabii.
Nereden öğrendim bu kadarını?
Hani mahalleyi koruması için bir adam tutmuştum ya, Halit Bey'in tanıştırdığı.
Hı.
İşte o kişi Cihan'mış meğer.
Bak şimdi bir dakika, kafam karma karışık oldu. Peki bu çocuk neden kimliğini saklıyor ki? Ah be, ne efendi çocuktu o ya.
Artık Cihan senin o çocukluğunu bildiğin adam değil anne. Ha kime ne yaptı, kimden kaçıyorsa artık sahte kimlikle dolaşıyor.
Ah be çocuğum. Nasıl girdin bu işlerin içine böyle?
Ne yapsaydım anne ha? Ne yapsaydım? Noyan mahalleye adamlarını salıp o kadar olay çıkarttıktan sonra Noyan'ın adamlarını bir şekilde buradan uzak tutmam gerekirdi. Hayır ben de istemezdim böyle olmasını. Ama başka türlü onlarla başa çıkamazdık.
Peki ne yapacağız şimdi? Mahallede kalacak mı?
Yok anne. Bir an önce Cihan'ı buradan göndermezsem başımızı belaya sokacak belli ki.
Gönder gitsin oğlum, gönder. Bizim o taraklarda bezimiz olamaz. Gönder.
Tamam anneciğim tamam. Sen hiç merak etme. Her şeyi halledeceğim. Tamam? Her şeyi çözeceğim ben. Ama vallahi artık geç kaldım. Benim çıkmam gerekiyor. Tamam?
Dikkat et. Dikkat et kendine. Beni korkutma Kemal'im ha. Tamam mı evladım?
Tamam anne. Endişelenme sen. Ben her şeyi çözeceğim. Halledeceğim. Bu belayı da atacağız üstümüzden. Hadi afiyet olsun sana.
Sağ ol evladım.